Bir gün mutlaka hepimizin uğrayacağı cehennem üzerine kurulmuş olan Sırat Köprüsü, cennetten önceki son durak. Kıyamet gününde cehennemin üzerine Sırat Köprüsü kurulur. Bu köprüde kaypak yerler, ayakların kayıp sabit kalamayacağı kısımlar, kapanlar, demirden kelepçeler, dikene benzer kılçıklar vardır. İmanlı kişiler amellerine göre göz açıp kapamadan ya şimşek gibi ya hızla uçan bir kuş gibi geçer giderler. Böylece bir Müslüman ya hiç zarar görmeden veya yara bere içinde geçip kurtulur yahut feci şekilde cehennem ateşine düşer. Kıyamette Sırat Köprüsü'nün başında durur, ümmetimin geçmesini beklerim. Allah Teala dilediğini iste, istediklerine şefaat et, şefaatin kabul olunacaktır buyurur. Ümmetime şefaatten sonra yalvarmaya devam ederim. Rabbim bana ümmetinden ihlasla bir defa La ilahe illallah diyen ve imanla ölen herkesi cennete koy buyuruncaya kadar yerimden kalkmam. Sırat Köprüsü üzerinde yedi yerde yedi şeyden sual edinilecektir. Önce imandan sorulacaktır. İmanı doğru ise birinci duraktan geçecek, doğru değilse cehenneme düşecektir. İkinci durakta namazdan sorulacaktır. Hadis-i şerifte buyrulur ki, namaz Allahü Teala'nın hoşnut olduğu bütün amellerin en faziletlisidir. Kabirde ışık, Sırat Köprüsü'nü yıldırım gibi geçicidir. Üçüncü durakta zekattan, dördüncü durakta oruçtan, beşinci durakta hacdan, altıncı durakta kul hakkından, ana baba hakkından, akrabayı gözetip gözetmediğinden, yedinci durakta ise gusledip etmediğinden sorulacaktır. Hangisinde kusuru varsa o nispette cehennemde yanacak, kusuru olmadığı yerden kolayca geçecektir. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, insanlar cehennem üzerindeki köprüden geçerler. Köprüde dikenli demirler, çengeller ve kancalar vardır. İnsanları sağdan soldan yakalar. Köprüdeki melekler Allah'ım selamet ver diye dua ederler. Halkın bir kısmı köprüyü şimşek gibi, bir kısmı rüzgar gibi, bir kısmı koşarak, bir kısmı yürüyerek ve bir kısmı da sürünerek geçer. Asıl cehennemliklere gelince bunlar ne ölür ne de yeni bir hayata kavuşur. Günahkarlar günahı nispetinde cehennemde yandıktan sonra onlara şefaat edilmeye izin verilir. Sıratı geçen müminler iki pınarla karşılaşırlar. Bu pınarın birinde yıkanır, diğerinden de içerler. Böylece maddi ve manevi temizliğe kavuştuktan sonra cennetin kapısına gelirler. Melekler Zümer suresinde bildirildiği gibi sizlere selam olsun, hoş geldiniz, ebedi olarak buraya girin derler. Sonra cennet elbiseleri giydirilir, hepsi cennete girer. Rabbimiz cümlemize sıratı şimşek hızında geçip inşallah tertemiz bir şekilde cennetine girmeyi nasip eylesin.